Yaşamın içinde yeni bir okul inşa etmek yerine okulun içinde yaşamı inşa etmek için akademik ve sosyal yaşantılar arasında dengeyi kuran, kendini sürekli güncelleyen, kendisiyle birlikte çevresini de geliştiren, eğitim öğretimde öncü bir okul olmak için yola çıktık. Bu noktada içinde bulunduğumuz zamanı doğru analiz etmek, gelecekte öğrencilerimizin nelerin beklediğini öngörerek onları bu geleceğe hazırlamak en önemli görevimiz. Burada sorulması gereken ana soru da yirmi birinci yüzyıl çocuklarımızdan ne bekliyor ve biz çocuklarımızı bu yüzyıla nasıl hazırlamalıyız? yirmi birinci yüzyıl eğitim öğretim süreçlerini çok yakın bir zamanda arkamızda bıraktığımız yirminci yüzyıl eğitim öğretim süreçlerinden ayıran en önemli faktör bilgiye ulaşma hızı. Ancak bilgi ulaştığımızdan da hızlı bir şekilde değişiyor, dönüşüyor, hatta tükeniyor. Hayatta kalıcı izler bırakmak istiyorsak sürekli öğrenmeye, bilgimizi geliştirmeye, her şeyden önce beceriye dönüştürmeye ihtiyacımız var. İşte yirmi birinci yüzyılın birinci grup becerileri olan temel öğrenme becerileri de bu çerçevede toplanıyor. Yapay zekanın işlerimizi yapmaya başladığı bir dönemde bilgisini beceriye dönüştürebilen, değişime hızlı adapte olabilen, eleştirel, analitik ve yaratıcı düşünebilen insanlar hayatta fark yaratabilecekler. Biz de okulumuzda çocuklarımızın bilgisini beceriye dönüştürebilen insanlar olarak yetişmeleri için ana ders programımızın içerisine entegre ettiğimiz STEAM atölyelerimizde çocuklarımızın akademik bilgisini somutlaştırmasını ve bunları beceriye dönüştürebilmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda eğitimde sistem düşüncesi yaklaşımını temel alarak ders bazında ya da disiplinler arası boyutta yaptığımız proje çalışmalarımızla çocuklarımızın çok boyutlu düşünme becerilerini geliştiriyoruz. Eğitimde sistem düşüncesi araçlarını kullanarak herhangi bir probleme ya da günlük hayattan herhangi bir olaya farklı açılardan bakabilmeye, bunlara çözümler üretebilmeye ve ürettikleri çözümleri hazırladıkları sunumlar ya da yaptıkları tasarımlarla arkadaşlarıyla paylaşmaya başlayan öğrencilerimiz iletişim ve sunum becerilerini geliştirmektedir. Küçük yaşlardan itibaren birlikte çalışmaya ve üretmeye alışmış, bunu sadece yan yanayken değil, zamandan ve mekandan bağımsız olarak çevrim, çevrim içi araçları etkin kullanarak da yapan insanlar sadece okul yaşantılarında değil, tüm hayatlarında başarılı olacaktır. İşte çevrim içi araçları etkin kullanma, web tabanlı bilgiye hızlı ulaşma, bunu anlamlandırma, Becerisine sahip olan insanlar yirmi birinci yüzyılın ikinci becerisi olarak adlandırılan medya okuryazarlığı ve tasarımı becerisine ulaşmış olacaklar. Biz de okulumuzda, bilişim derslerimizde ve bilişim temelli olarak ilerlettiğimiz maker tasarım, robotik ve kodlama derslerimizde çocuklarımızı birer medya okuryazarı ve tasarımcısı olarak yetiştiriyoruz. Ayrıca rehberlik programımızla çocuklarımızın öz değerleri gelişmiş, esnek, üretken ve liderlik vasıfları olan bireyler olarak yetiştirirken, İngilizce ana yabancı dil ve İspanyolca ya da Almanca ikinci yabancı dil seçeneklerimizle birer dünya vatandaşı olarak yetişmelerini sağlıyoruz. Bilim Yaşam, öğrencisiyle, öğretmeniyle sürekli gelişime açık, çocuklarımızın gelişim sürecinde velisinin yol arkadaşı olan bir okuldur. Sanatın, sporun ve bilimin her boyutunu çocuklarımıza aşılayarak yirmi birinci yüzyıl becerilerine ulaşmalarını sağlamak için Bilim Yaşam çatısı altında buluşalım.
Küçük kızınız veya küçük oğlunuz artık büyüdü ve okul çağına geldi. Onun için en iyisini istiyorsunuz. Biz de Bilim Yaşam Anaokulu olarak sizlere iyi bir yol arkadaşlığı vaat ediyoruz. Bilim Yaşam Anaokulu hedeflerimiz arasında öğrencilerimizin sorgulayabilen, tartışabilen, meraklı bireyler olmaları yönünde. Geliştirilmiş eğitim programlarımızla beraber bu süreçleri destekliyoruz. Diğer bir açıdan anaokuluna bakarsak oyun çocukların en önemli öğrenme araçlarından biridir. Oyunu ise öğrenmenin merkezine alıyoruz. İlkokula hazırlık süreçlerinde akademik anlamda onları destekleyerek bir üst basamak olan ilkokula geçişlerini sağlıyoruz. Anaokulunda diğer bir tamamlanması gereken becerimiz ise öz bakım. Öz bakım becerilerini de tam anlamıyla destekleyerek yine onları ilkokula hazır bir biçimde bir üst kademeye taşıyoruz. Atölyelerimizle yaşayarak, yaparak öğrenmelerini de sağlıyoruz. Yabancı dili ezbere değil de günlük yaşam becerileri içinde entegre etmek en büyük hedeflerimiz arasında. Bilim Yaşam Anaokullarına iyi bir kariyer, iyi bir gelecek için sizleri bekliyoruz.
Nasıl bir okul? Milyonlarca anne babanın yüreğindeki en önemli soru. Hangi okul, hangi öğretmen? Peki biz nasıl bir okuluz? Bilim Yaşam öğrencisi nasıl olmalı? Temelinde öğretmenlerimizle birlikte hedeflediğimiz en önemli gaye öğrencilerimizin özgüvenli olmalı.
Öğrencilerimiz araştırmalı, öğrencilerimiz düşünmeli, öğrencilerimiz bilmeli. En önemlisi de neyi bilmediklerini bilmeliler. Temel gayemiz sorgulayıcı, düşünen, düşündüğünü uygulamak için çaba sarf eden bireyler yetiştirmek. Yani bu ülkenin yarınlarına yapı taşları koymak. Eğitimde sistem düşüncesiyle altyapısı oluşturulmuş olan eğitim vizyonumuz, yabancı dil dersleri, akademik dersler, laboratuvar çalışmaları ve uygulamalı derslerle birlikte son derece renkli bir mozaiğe sahiptir. Öğrencilerimiz laboratuvarlarımızda fen ve matematik derslerinde edinmiş oldukları teorik bilgileri pratiğe döküp uygulama şansı bulurlar. Atölye çalışmalarımızda ise ahşap, kodlama, maker, görsel sanatlar, müzik gibi uygulamalı dersleri geleceğe dönük kendi hayatlarına estetik bir bakış açısıyla ekleme şansına sahip olurlar. Öğrencilerimizin özellikle dördüncü sınıf düzeyinde ortaokula rahat bir geçiş yapmalarını sağlama amacıyla branşlaşma ve branş öğretmenleriyle tanışma, ortaokulun müfredatına uygun bir şekilde akademik derslerini organize ederek onların bu süreci daha rahat bir şekilde yaşamalarını sağlamaktayız.
Merhaba, Bilim Yaşam Ortaokulu'ndayız. Ortaokul yılları kendimize dair büyük keşifler yaptığımız, zamanı yönetmeyi öğrendiğimiz, artık kendimize dair daha büyük sorumluluklar almaya başladığımız yılları ifade etmekte. Gelecekte ne olmak istiyoruz? Nasıl bir işle uğraşmak istiyoruz? Nasıl bir insan olmak istiyoruz? Bütün bu soruların yanıtlarını aslında ortaokul yıllarında buluyoruz. Bu süreçte karşımıza çıkacak modeller çok çok önemli ve belirleyici. Tüm bunların farkında olarak Bilim Yaşam Ortaokulu öğretmenleri öğrencilerini sevgiyle kucaklamakta. Geleceğe dair nasıl hayallerimiz var? Gelecekte nasıl bir insan olmak istiyoruz? Akademik ve yaşamsal becerilerimizi nasıl geliştireceğiz? Bu anlamda şüphesiz ki siz değerli velilerimizin de aklında sonsuz sorular var. Bilim Yaşam Ortaokulu öğretmenleri tüm bunların bilincinde olarak öğrencilerimizin hem akademik hem de yaşamsal becerilerini geliştirmek adına çok sıkı bir çalışma içinde. Gerek pandemik süreçte, gerekse yüz yüze eğitim sürecinde hiç unutmadığımız ve her zaman vurgulamak istediğimiz nokta öğrencilerimizin merak etmekten, öğrenmekten, dünyayı keşfetmeye devam etmekten vazgeçmemeleri.
Bu noktada Bilim Yaşam Ortaokulu beşinci sınıfı öğrencilerine yabancı dil eğitiminin kapılarını sonuna kadar açmakta. Biliyoruz ki ana dil becerilerinin yanında yabancı dil becerileri yaşam becerilerine denk. Bir dili ne kadar iyi kullanabiliyorsanız yaşama da o kadar iyi hazırlanabiliyorsunuz. Ortaokulumuzun yabancı dil eğitim kadrosu güçlü kaynaklarla, öğrencilerine sundukları çeşitli imkanlarla öğrencilerini dünyaya entegre edebilmek adına çok çeşitli çalışmalar yapmakta. Artık dünya yeni bir dünya ve bu yeni dünyaya yeni nesil çocuklar yetiştiriyoruz. Yeni nesil çocuklar artık daha iyi düşünebilen, daha çok sorgulayabilen, daha çok hayır diyebilen çocuklar. Ve istiyoruz ki tüm bunları yapan çocuklarımız her zaman doğru ve vicdanlı bireyler olarak kalabilsinler. Bizler Bilim Yaşam Ortaokulu eğitmenleri olarak mutluluk veren bir başarı hikayesi yaratmak üzere yola çıktık. Yeni öğrencilerimizle birlikte bu hikayeyi sonuna kadar başarıyla yazmaya devam edeceğiz.
Bilim Yaşam Okulları Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Öncelikle okulumuzda nasıl bir eğitim öğretim süreci takip ediyoruz? Plan ve programlarımız nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. Okulumuzun başlıca hedeflerinden birisi öğrencilerimizin seçkin üniversitelerin etkin bölümlerinde eğitim almalarını sağlamaktır. Bunun için de akademik bilgi ve tecrübesi oldukça yüksek bir eğitim kadrosu ve bunun yanında ilgili, bilgili ve öğrenci takibi maksimum düzeyde olan bir rehberlik birimiyle birlikte çalışmaktayız. Okulumuzdaki öğrencilerimiz dışarıdan herhangi bir ek eğitime ihtiyaç duymamaktadırlar. Anadolu Lisemizde dokuzuncu ve onuncu sınıflarımızda proje tabanlı bir eğitim verirken on birinci ve on ikinci sınıflarımızda ise öğrencilerimizi yoğun bir şekilde üniversite sınavına hazırlamaktayız. Okulumuzun bünyesinde bulunan çeşitli atölye ve laboratuvarlarımızla öğrencilerimizin fen alanındaki etkinliklere katılımlarını sağlayıp aynı zamanda analitik düşünce, teknolojiyi etkili kullanma ve bunun yanında fikir üretmelerine de katkı sağlamaktayız. Ve aynı şekilde okulumuzda gerçekleştirdiğimiz sanatsal ve sosyal faaliyetlerimiz ve bunun yanında öğrencilerimizin kendilerinin hazırlayıp sundukları televizyon ve radyo programlarıyla öğrencilerimiz kendilerini özgürce ifade edebilmektedirler. Okulumuzda gerçekleştirdiğimiz spor faaliyetlerinden de bahsedecek olursak, öğrencilerimizin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda belirledikleri branşlarda profesyonel bir eğitim kadrosuyla birlikte hareket etmektedirler. Çünkü Bilim Yaşam Okulları sporun her boyutu derken sporu sadece bir beden eğitimi dersi olarak görmemekteyiz. Spor yapan her birey öz disiplini yüksek ve başarı odaklı bir yaşam tarzını benimserler.
Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün de belirttiği gibi, bütün ümidim gençliktedir. Biz de bu doğrultuda öğrencilerimizi özgüveni yüksek, farklılıklara saygılı, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı iyi bir dünya insanı olmaları yolunda katkı sağlamaktayız.